Size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Hiç karşınızdaki insanla konuşurken sanki farklı bir dili konuşuyormuşsunuz gibi hissettiniz mi? Ya da o sizin dünyanızdan değilmiş gibi. İşte otizm tam da bu anlama ve anlaşılma meselesinde karşımıza çıkıyor. Ben Psikolog Talha Yıldırım. Bu videoda otizme dair birçok konuyu birlikte ele alacağız. Otizm nedir? Otizm, sosyal iletişim ve davranışlardaki farklılıkla kendini gösteren nörogelişimsel bir durumdur. Tıbbi açıklama olarak otizm spektrum bozukluğu olarak karşımıza çıkıyor. Burada spektrum kelimesi bizler için çok önemli. Çünkü bazı kişilerde ve çocuklarda belirtiler daha hafif olabilir ve bu hafif belirtilerle birlikte kişi yaşamına devam edecek şekilde zorlanmaları daha az olacak seviyede yaşamını sürdürebilir. Ancak bazı kişilerde belirtiler daha yoğundur. Günlük yaşamda da bu kişiler daha fazla desteğe ihtiyaç duyar. Basit bir benzetme yapacak olursak bir renk spektrumu aklımızda canlandıralım. Birçok renk var ve tüm renklerin tonları, görünüşleri farklı şekildeler. Otizmi de bu spektrum gibi algılayabiliriz. Şimdi de otizmin belirtileri hakkında konuşalım. Otizmdeki belirtileri 3 temel alanda ele alıyoruz. Bu belirtileri şöyle sıralayabiliriz. Sosyal etkileşim zorlukları, iletişim zorlanmaları, son olarak da tekrarlayıcı davranışlar ve sınırlı ilgi alanları. Sosyal etkileşim alanlarını ele alalım. Burada göz temasını kurmamak ya da daha kısa sürelerde kurmak, adına tepki vermemek, yaşıtlarıyla oyun oynamak yerine kendi başına oyun oynamayı tercih etmek ya da oyunları daha farklı şekillerde algılayıp daha farklı şekillerde oynamak, duygularını anlamakta veya ifade etmekte zorlanmak örnekler verebiliriz. Sosyal etkileşim zorluklarına şöyle bir örnek de verebiliriz. Mesela parkta çocuklar oyun oynarken otizmli bir birey oyun alanında durmak yerine gidip parktaki çimenleri inceleyebilir. Burada bunu ilgisizlik olarak adlandırmayıp farklılık olarak olaya bakış sağlayabiliriz. İletişim zorluklarında konuşmanın gecikmesi ya da hiç konuşma olmama durumu olabilir. Jest ve mimiklerde de sınırlı kullanım olabiliyor. Duyduğu kelimeleri tekrar etme veya cümleleri tekrar etmek, yani ekolali durumları da karşımıza çıkabiliyor. Tekrarlayıcı davranışlarda el çırpma, sallanma, zıplama gibi tekrar eden hareketler bizi karşılayabilir. Otizmli bireyler rutinlerin bozulmasından çok rahatsız olurlar. Burada da sınırlı ilgi alanları karşımıza çıkabiliyor. Ayrıca tekrarlayıcı davranışlar da karşımıza çıkıyor. Çünkü rutinleri bozulduğunda konfor alanından çıkmak otizmli bireyler için ekstra zor gelebiliyor. Belirli nesnelere ya da belirli şekillere, renklere aşırı ilgi de olabiliyor.
Onları gördüğünde uyarılmaları artabiliyor. Tabii bu saydıklarımın yanında duyusal hassasiyetleri de bir o kadar fazla olabiliyor. Örneğin yüksek seslere aşırı tepki de verilebiliyor ya da yüksek sesli ortamda talep edebiliyor bazı otizmli bireyler. Bazı kıyafetleri doku hissinden dolayı giymeme durumları olabiliyor ya da parlak ışıklardan rahatsız olabilirler. Peki bu belirtiler ne zaman ortaya çıkar? Genellikle 18. aydan itibaren fark edilmeye başlarlar ancak bazı bireylerde daha erken veya daha geç de teşhis koyulabilir. Bazı aileler bu farkları bir yaş civarında gözlemleyebilirler. Bu noktada erken tanı otizmli bireyler için ekstra önemli bir durum. Bunu da ilerleyen videolarda detaylı şekillerde ele almayı düşünüyorum. Burada otizmi tanıyarak bir giriş yapalım dedim. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini, ne olduğunu konuşalım dedim. Erken tanı aldığında erken destek almaya başlayacak kişi daha iyi sosyal ve iletişim becerileri de gelişmiş olacak. Otizmli bireylerle iletişim kurmak için birkaç ipucu vermek istiyorum sizlere. Onlara göz teması kurması için zorlamayın. Çünkü zorlama kendilerini daha çok kapatmasına neden olur. Konuşurken açık ve net kısa cümleler kullanmaya özen gösterin. Bekleme süresi tanıyın. Hemen cevap vermeyebilirler çünkü. Özellikle ilgi alanlarını konuşmaya onları teşvik edin. Aynı kanalı yakalarsanız da bu onlar için çok farklı bir durum ve çok heyecanlı olabilirler. Ya da süreci güzel idare ederek onların iletişimde gelişmelerine yardımcı olabilirsiniz. Ailelere öneriler de vermek istiyorum. Erken dönemlerde uzmanlara başvurmaktan çekinmeyin. Toplumsal baskılara özellikle kulak asmamanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca birçok şey yanlış bilgi olarak size sunulacaktır. Bunları araştırıp daha doğru şekilde çocuğunuzun eğitim almasına yardımcı olmalısınız. Evdeki herkesi, kardeşlerini, küçük çocuklarınız varsa ya da büyük çocuklarınız, bunları dahil edebilirsiniz. Kendiniz de sürece dahil olmalısınız. Süreç daha kolay ve yardımlaşarak ilerlerse daha iyi olacaktır. Küçük adımlarla öğretmeye devam edin. Büyük bir yükleme yapmamaya önem gösterin. Burada da sabır karşımıza çıkıyor. Sabırlı olmalısınız. Uzmanlara destek için başvurduğunuzda da materyal önerilerini dikkate alabilirsiniz. Evde destek materyallerinizin olmasını tavsiye ederim. Ve bu materyallerin çoğunun görsel destek materyalleri olmasını da öneririm. Resim kartları mesela olabilir. Rutin tabloları olabilir. Bu video otizme genel bakış videosu oldu. Daha detaylı konularda ilerleyen videolarda sizlerle birlikte olacağım. Otizmin bir engel olmadığını, bir farklılık olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım. Bunun üstüne durmaya çalıştım. Otizmli bireyleri değiştirmeye çalışmak yerine onları anlamaya çalışıp dünyalarına adım atmayı deneyelim. Onlara yaklaşımınız şöyle olabilir: anlamak, kabul etmek ve destek olmak. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur.
Karşınızda bu tarz videoların çıkmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.